Evet, şu an yayına geçmiş olduk. Herkese merhabalar. Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter, Facebook hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, sürpriz bir yayın oldu. Farkındayız tabii ki şu an bildirimler de gelmiş oldu. Ee, ben son kontrolleri de sağlıyorum. YouTube'dan, e, diğer sosyal medya adreslerimizden canlı yayına geçmiş olduk. Ee, normalde borsa turnuvasında e, biliyorsunuz ki pazar akşamları yayında oluyoruz. Fakat e, gün içerisinde de böyle sürpriz yayınlarımız olacak arada. E, hatta ilk yayınımızda zaten yine böyle gün arasında olmuştu. Onu da hatırlatmış olalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan.
Hoş bulduk Cihan.
E, şimdi pazar günkü yayınla alakalı birazcık konuşalım. Sonrasında da e, bugünle alakalı da konuşmaya başlayalım. Aziz abi, senin pazar günü e, borsa açılışıyla alakalı iyimser yorumların vardı. Ne düşünürsün? Nasıl açtık borsayı?
Ee, valla Cihan'cığım beklentimden daha iyi oldu. Ee, bu kadarını ben beklemiyordum. İyi bir açılış bekliyordum. Haftanın ilk iki günü özellikle güzel geçeceğini düşünüyordum. Ee, dün biliyorsun dünya borsaları, küresel piyasalar çok satıcılıydı. Özellikle gece e, ciddi satış yedi. Kriptolarda eksi yüzde on iki falan gördük. Ee, Amerika tarafında yüzde dördün üzerinde kayıplar vardı. Ee, ona rağmen dün biz pozitif kapattık. Ee, gece akşam seansında V I O P da yine pozitif kapatmıştı. Ee, sabah tabii kriptoların ve Amerika borsalarının biraz daha pozitife dönmesiyle beraber e, bizde de iyi bilançoların da devam etmesi özelinde güzel bir gün oldu. E, beklediğimin daha üstünde bir gün oldu. E, gayet iyi oldu hafta başlangıcımız.
Pekala. Yasin, e, senin yorumların nedir? Hem dünle hem bugünle alakalı.
Ben zaten bu borsa turnuvası yayınlarının ilk günden beri hep yükseliş olduğuna inanıyorum. Yani borsanın hep yükseleceği yönde tahminler, tahminlerimi yürütüyorum. Tabii bunun için önemli sebeplerim var. En önemli sebeplerden birisi enflasyonist ortamda olduğumuz için malumatımız bilançoların çok yüksek karlar getirmesi şirketlerin. İkincisi de e, endeks biliyorsunuz yirmi yıldır on F K ile fiyatlanıyor. Biraz önce de bunu sosyal medya adreslerimde paylaştım. E, yirmi yıldır on F K ile fiyatlanıyoruz ve şu an tarihi zirvelerde olmamıza rağmen endeks şu an altı doksan beş F K ile fiyatlanıyor. Bu da tabii ki de bir ucuzluk göstergesi. Bizim için e, yurt dışındaki piyasalar biraz daha iyi olsa bize çok daha iyi yansıyacağını düşünüyorum. Ancak Aziz abinin de dediği gibi özellikle Bitcoin'deki sert satışlardan sonra e, Dow Jones'ta, S and P beş yüz, Nasdaq ve Avrupa'da D A X'ta gelen sert satışlar yüzünden biz de bir türlü hareket edemiyorduk. En sonunda bugün e, yurt dışı biraz tepki alımları oldu. Biz de e, yukarıya doğru bir alımla başladık. Ben dediğim gibi hala ucuz olduğunu düşünüyorum. yirmi yıllık F K'ya göre çok çok ucuzuz arkadaşlar. E, bilanço son olarak da bugün bilançoların son günü konsolide bilançoları e, Sabancı Holding en önemli bilanço beklentilerimizde bugün e, onun bilançosu gelecek. Yine Tümosan'ın bilançosu gelecek. Bunlar iyi beklediğimiz şirketler. E, ben e, durmak yok, yola devam diyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Ensari, senin e, pazar günü e, hem teknik anlamda hem temel anlamda yorumların olmuştur. Genel endeksle alakalı. E, şu an geçtiğimiz iki gün hem de hem dün hem bugünle alakalı genel yorumların nelerdir?
Küresel piyasalarla alakalı bu düşüşü zaten önceden pazar akşamı itibariyle söylemiştim. Ee, özellikle D A X tarafında bir satıcılı durum olacağını, küresel piyasaların birçoğunda satıcılı bir durum olacağını zaten pazar akşamı itibariyle belirttik. Ee, onun dışında e, bizim piyasaların da ben belli bir oranda bir tepki, olumsuz tepki almasını düşünüyordum. Yurt dışıyla birlikte belli bir oranda bir hareket yapabilir e, diye düşünüyordum. Sonradan tabii ki de e, trendin devam edebileceği düşüncesi içerisindeydim. Ancak burada ayrıştık biz tabii yine. E, piyasanın etkisiyle işte enflasyon rakamları ve işte gelen siyasilerden gelen e, Türkiye ekonomisiyle alakalı önemli, olumlu haber akışları, e, özellikle dün akşam saatlerine doğru da V İ O P e, akşam seansında da bunu zaten açıklamanın etkisini de e, hep birlikte görmüş olduk. E, bu da tabii yerel piyasa içerisinde bir risk iştahı e, oluşturuyor. E, şu an piyasa evet çok güzel, yirmi bir günlüğün üzerinde devam ediyoruz. iki bin dört yüz sekiz destekti. E, piyasa şu anda yukarı yönlü e, hareket etmeye devam ediyor. Ancak yabancı çıkışı e, hala var. yüzde otuz yedi seviyelerinden otuz altı seviyelerine kadar da bir gerileme e, durumu hakim. Yurt içinde yatırımcıların birçoğu, ben de dahil, e, birçoğumuz pozisyonlarımızı nakitten hisse senedine ağırlıklı çevirdik. Çünkü bunu daha önce de Aziz abiyle de söyledik. E, artık e, cebinde üç yüz beş yüz bin lira olan bir kişi, doğru değil mi Aziz abi? Ne ev alabilir, ne araba alabilir. E, bunu mecburen borsaya getirecek.
Çok doğru.
E, ben de bugün bir e, blok alım yaptım. Yani piyasada birçok yatırımcı artık e, cazip olarak, ucuz olarak, yatırım yapılabilir olarak kenarda bıraktığı işte yüz bin, iki yüz bin, üç yüz, beş yüz bin, yedi yüz bini koyabileceği ortam olarak borsayı ve ucuz kalmasıyla birlikte, enflasyon ortamıyla birlikte borsayı e, düşünecektir. Görüşüm dediğim gibi yani pozitiflik devam eder. Ama ara ara tabii yurt dışından, yurt dışının etkisi de bazen olabilir, bazen olmayabilir. Böyle yukarı yönlü hareket edebiliriz. Yine ben biraz daha sağlamcı bakış açısıyla bakmak istiyorum. Eski zirveyi yenileyip bir iki günlük kapanıştan sonra ağırlıklı pozisyonlarını arttırmayanlar için şu an değil de o zirveyi kırıp bir iki günlük ağırlıktan sonra yollarına devam etmelerini daha çok öneriyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi o zaman şuna devam edelim. Dolar e, on beş seviyesini geçti. Bununla alakalı yorumlarınızı da merak ediyorum. E, bu bir zirve midir yoksa e, devamı gelir mi? Yoksa bir dönüş sinyali siz alıyor musunuz? Yasin, seninle devam edelim istiyorsan. Senin yorumların nelerdir?
Ben dolar T L'de eski zirve olan on sekiz T L'nin yıl sonuna doğru görüleceği kanaatindeyim. Şu an teknik olarak kısada zaten eski trendin üstüne de çıktı. Hem Fed'in bildiğimiz üzere elli baz puanlık faiz arttırımları olsun. Tabii bunu iki yüz baz puan daha arttıracak ama elli baz puan olarak yapacak bunu. Yine dolar T L üstünde etkili olacaktır. Ben yıl sonuna doğru eski zirvenin görüleceği kanaatindeyim. Eski destek olan on beş lira seviye, eski direnç olan on beş lira seviyesi de şu an eski destek haline geldi. Yani yeni destek haline geldi ve kuvvetli bir destek bu. on beş liranın altında da olmayacağını düşünüyorum.
Pekala. E, Aziz abi, senin dolarla alakalı yorumlarını alayım çok kısa.
Yani Yasin'e katılıyorum. on beş lira psikolojik bir sınırdı. E, epeydir orada bir baraj kurulmuştu. Kıramıyordu. E, zaten aylarda da hiç yüzde bir artış hatırlamıyorum ben dolarda. Bugün yüzde biri de gördük. E, bu manada psikoloji biraz rahatladı. E, şimdi biraz büyük oyuncular da burada devreye girebilir. E, bu saatten sonra yönü biraz yukarı görünüyor. Burada sadece beni tedirgin eden şu, e, bundan sonra nasıl bir önlem gelecek? İlave bir hükümet tarafından bir şey gelecek mi ya da e, Merkez Bankası tarafından bir şeyler gelecek mi? Orayı iyi takip etmek lazım. Ama şu an için yön yukarı görünüyor.
Ensari, son olarak e, senin e, dolar hakkında bir yorumunu alayım. Ondan sonra bir sorumuz var, ona devam edeceğiz.
Yani şu anda baktığımızda e, dolar güçlü duruyor. Hareketli ortalamalarını da kırdı. E, eski zirvesi olan, yani bu küçük zirvelerden bahsediyorum. on beş lira bir zirvesi vardı. Bunu da üzerine attı. Şu anda e, on beş lira altmış e, kuruş yolculuğu başlamış durumda. Tabii burada e, ekstra bir önlem aracını ben çok fazla e, merkez tarafından veya hazine tarafından kaldığını düşünmüyorum. E, ama baktığımız zaman şu anda işte pozitif etkileyecek unsurlar var mı? Yani e, doları e, baskılayabilecek unsurlar var mı? Bunlardan bazılarını söyleyebilirim. E, işte artık F E D e, yarın itibariyle bir gerileme olursa şayet A B D enflasyon verilerinde Fed'in faiz arttırım söylemleri biraz daha şahinleşen bakış açısından e, güvercinleşen bir bakış açısına dönebilir. Yani bir yumuşama e, dolar tarafında bu açıdan gelebilme ihtimali var. Bunun dışında dediğim gibi yönü açık, e, önü açık gözüküyor ama baskılama araçları belli başlı baskılama araçları olacaktır dolar tarafında. E, bu da yerel piyasa içerisinde değil, tabii ki de yurt dışı piyasalar içerisinde. Bu da faiz, Fed'in faiz arttırım sinyallerinin e, sert cümlelerle değil de böyle hafif cümlelerle gelmesiyle işte olabilir. Yerel piyasa içerisinde ben ekstra bir müdahale aracının çok ciddi boyutta dolar satışı dışında yeni bir enstrümanla olacağını düşünmüyorum ve mantıklı da bulmuyorum. Şu anda on beş liraların altına düşmediği sürece dolar görünümü on beş lira yetmiş kuruşlara doğru hareket içerisinde Cihan Bey.
Şimdi bir soru gelmiş. Onunla alakalı soruyu e, size sorayım istiyorsanız. E, Yusuf Sefa Cüzdancı sormuş. Ana kağıtlardan ziyade yan kağıtlar daha çok yürüyor. Sebebi nedir? Yasin, istiyorsan sen cevapla ilk baştan.
Ben cevaplayayım. Bunun sebebi ilk üç ayda, yani iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında BIST otuz kağıtlarının e, çok prim yapması tabii ki de. Ulaştırma endeksi yüzde seksen altı sadece üç ayda kazandırmış. Keza bankacılık yüzde kırk civarında kazandırmış. Bu kağıtlar tabii ki biraz dinlenecek arkadaşlar BIST otuz olarak. E, çünkü gerçekten çok iyi prim yaptılar. Ama gelen bilançolara bakıyorum. E, yine müthiş karlılıklar devam ediyor ve şirketler bunları yıl sonuna e, taşımaya çalışacaklar. Yıl sonuna eğer bu karlılık devam ederse e, bu dinlenmeden sonra yine yukarı bir yönün olacağını düşünüyorum. Örnek veriyorum, ulaştırma endeksinde Türk Hava Yolları yüzde seksenlik bir getirisi var yılbaşından bugüne. E, tabii ki de dinlenecektir. Yani sürekli böyle yukarı gitmeye devam etmez. Borsanın ana kuralıdır bu. Her yükselişin ardından bir dinlenme mutlaka olur. O yüzden ben e, bu sürdürülebilir karlılık devam ettiği sürece e, özellikle bu sene geçen yayınlarında da söyledim, BIST otuz kağıtları yani ana kağıtlar yükselmeye devam edecektir. Tabii ki de yan tahtalarda da güzel karlar açıklayan şirketler var. Ama BIST otuzda bu karlılık devam ettiği sürece ben macera aranmasın diyorum. E, BIST otuz kağıtları iyidir her zaman diyorum.
E şimdi bir hatırlatma yapmış olayım sizlere. Şu an ben anlık izleyici sayısını da görüyorum, beğeni sayısını da görüyorum. E, yalnız şu an anlık izleyici sayısı elli sekiz olmasına rağmen beğeni sayısı on üç. Şu an beğenmeyenler var aranızda. E, videomuzu şu an canlı yayınımızı beğenirseniz eğer çok mutlu oluruz. E, bir artışı biz canlı gözlerle gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz. E, motivasyon sağlıyor bize. Onu da hatırlatmış olayım ve yayınımıza devam edelim. Ensar, senin e, bir e, ekran gösterme durumun var sanıyorum. İstiyorsan o konuya geçelim.
Tabii. Ama işte ben e, bazı işte bu görüşlerle alakalı düşüncem şey, yani daha çok e, stratejik davranma konusunda e, bir hareket yapmaları yatırımcıların daha iyi olabilir. Yani portföyün mesela işte diyorlar ya işte ana kağıtlardayız, e, bu yükseliş trendine başlamadığında işte yatırımcıların birçoğu psikolojikmen burada şey olabiliyor, olumsuz etkilenebiliyor. E, bu açıdan mesela yüzde yetmiş beş ana kağıt, yan kağıt dediğimizde bakın birçok e, kişi yanlış anlayabiliyor bu konuda. Aziz abiyle biz bunu da konuşuyoruz. Yani yan kağıt dediğimiz BIST otuzun dışında kalan o yetmiş tane hisseden bahsediyoruz. Yani işte BIST elli dışındaki o elli şirketten bahsediyoruz. E, o kağıtlarda primlenmeler olabiliyor. Mesela örnek verecek olursam burada e, mesela Cemtaş BIST otuz içerisinde değil. Mesela işte güzel şirketler, bu tarz şirketler de primleniyordu. Mesela Ege Seramik primlendi, Erbosan bugün primlendi veya G O'lardan BIST otuz içerisinde olmayan bu tarz e, yani illa Ereğli e, örnek veriyorum işte e, Doğan Holding veya Türk Hava Yolları değil de bu tarz farklı farklı e, bist otuz dışında kalan tahtalarda da yüzde yirmi beş oranında portföylerinden e, bir e, sağlam, temeli sağlam olanlardan portföy yaparlarsa e, bunda da başarılı olabilirler. Yani bu yükseliş dışında e, şey olmazlar, yani bu bist otuz dışında orada borsadan da soğumazlar psikolojikmen.
Pekala. E, ekran paylaşımı şimdi mi gelecek?
Aha, açıyorum.
Tamam. Ekran paylaşımı geliyor. Ben tekrar bir hatırlatma yapmış olayım. altmış iki canlı izleyenimiz var YouTube'da. Ee, şu an otuz beğeni var. Ee, bu beğeni sayısı şu an anlık olarak yükseldiği takdirde biz çok mutlu oluyoruz. Onu da hatırlatmış olayım. Ben böyle arada beğeni sayısını hatırlatmış olacağım. Kusura bakmayın lütfen. Evet Ensar, sendeyiz. Devam ediyoruz. Gelecek mi? Geldiği takdirde hemen ekranı vereceğim.
Ben şu an tamam. Ben şu anda paylaştım herhalde.
Evet, şu an geldi. Ben de ekliyorum. Evet.
Aslında bu e, grafiğin yorumunu Aziz abi yapsa daha iyi olur. Çünkü onun grafik okuması biraz daha iyi. Zaten genelde piyasadaki birçok kişi bu şekilde çizecekti büyük ihtimalle bunu. Aziz abi buradan işte endeksi Aziz abi yorumlasa daha iyi olur.
Aziz abi şu an e, yayınımıza telefonla mı acaba katılıyor?
Yani ben rakamları göremiyorum Ensar'cığım.
Evet, küçük.
Bugünlük sen anlat.
Ha tamam.
Telefondan girdiğim için göremiyorum rakamları.
Anladım, tamam abi.
Aziz abi, emeğin çok büyük. Telefondasın. Bilgisayar ekranında olsa daha mantıklı olurdu Ensar. İstiyorsan sen yorumla.
Tabii.
Senin yorumunla devam edelim.
Tabii. Bizim işte e, genel olarak piyasada biraz daha böyle e, nötr bakan yatırımcılar olarak ben bunu görüyorum. E, biraz daha pozitife yatkın. Mesela işte Aziz abi de Yasin abi de bu şekilde bakıyor piyasaya. Biz genel olarak iki bin dört yüz sekizleri yazılarımda okuduğum kadarıyla Yasin abi de iki bin dört yüz sekizleri destek olarak belirtmiştim. E, yirmi bir günlük hareketli ortalama kısmından birkaç kere aşağı sapma olsa da e, burayı çok güzel bir destek noktası olarak biz belirledik. Yani şu bölgeyi görüldüğü gibi. E, yirmi bir günün hala üzerindeyiz. Biz yine ana destek olarak iki bin dört yüz sekizi verebiliriz. Şu anda şu bölge içerisinde e, piyasada bir hareketlenme olacak. E, direnç noktası olarak şu noktayı kısa vadede görebiliriz. Yani e, iki bin beş yüz altı seviyeleri. Ama yatırımcıların birçoğu ben e, daha kendimi sağlama, daha güvenceye alacağım diyorsa iki bin beş yüz altmış üç üzerinde şu tarzda mesela bakın bir iki mum görüyor musunuz şu kısımdaki? Şu iki mum gibi şurada da bir iki mum belirlemesi, belirlenmesiyle buranın üzerinde e, işlemlerine yapmaları daha iyi olur. E, parantez açıyorum. Daha işleme girmemiş, yani şu kısımlarda işte şu trendin veya bu trend burada veya burada veya şurada daha hiç pozisyona girmemişler için ben bunu söylüyorum. Yani nakitimi nerede e, pozisyona sokayım diye düşünenler için.
Ha, bunu yapmayanlar için zaten iki bin dört yüz sekizde pozisyon açmaları gerekiyordu. Bu destek <clears throat> noktasında bir iki günlük kalıcılıkta şu bölgede işte iki bin dört yüz on dörtlerde pozisyon açıp kısa vadede trade edenler için. Tekrardan uzun vade bir stratejiyle işte üç bin hedefini veya üç bin beş yüz artık burada hedef noktasını ne kadar belirtiyorsa o profesyonel yatırımcılar veya piyasada bizi dinleyen yatırımcıların birçoğu, e, buranın üzerindeki bir iki günlük kalıcılıklarda pozisyonla girmeleri daha iyi olabilir. Çünkü şuradaki düşüşten sonra birçoğunun psikolojisi bunu kaldırmadı. Yani işte bizim yatırımcılarda bu sıkıntı da var. Ufak bir düşüşte mesela şuradaki yükselişte neden yükseliyor demiyor yatırımcılar. Ama şuradaki şu kadar düşüşte yatırımcıların birçoğu diyor ki neden e, düştü? İşte ben e, şurayı görüyorum. Bakın şu kısımdan şu iki bin dört yüz sekize tekrardan düşmemesi için, yani iki bin dört yüz doksanlardan iki bin dört yüz sekize düşüp o korkuyu yaşamaları için e, buradan buranın üzerinde, yani iki bin beş yüz altmışların üzerinde Fibo direncinin üzerinde pozisyona girmeleri daha mantıklı olarak düşünüyorum. Tabii profesyonel yatırımcılarsa işte burada yüz yirmi dakikalık grafikte veya farklı farklı grafiklerde zaten şuradan e, gösterirsek onu da e, buradan da e, onlar zaten düşeni kırdığını görüp pozisyona girmişlerdir. Görüyor musunuz? Yani şu kısımda zaten onlar belli bir oranda pozisyonu açmışlardır. E, ona göre de piyasayı izlemelerini öneririm. Yani kısa vadede şu anda zaten pozisyona girmiştir. Orta uzun vade izleyecek oyuncular da şu eski zirvenin üzerinde belli bir oranda kalmalarını onlara tavsiye ederim ben.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz Ensari. Ee, arkadaşlar yavaştan ben programın sonuna geleceğim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Cihan, benim var.
Tabii ki. Dinliyoruz.
E, yatırımcıların dikkatine yarın saat üç buçukta Amerikan enflasyon verisi gelecek. Eğer beklentinin altında bir veri gelirse A B D'de e, özellikle zirveden e, yirmi puan, yani yüzde yirmi düşüş yaşayan endeksler A B D endekslerinde bir toparlanma görebiliriz. E, büyük ihtimal beklentinin üstünde gelecek, e, beklentinin altında kalacak enflasyon. Yani bu iyi bir şey. E, üç buçukta gelecek veri, özellikle benzin fiyatlarındaki düşüşler, ikinci el fiyatlarında, e, ikinci el araba fiyatlarındaki düşüşler, bir de konut bileşenlerini e, aldığımızda e, iyi bir enflasyon bek-, iyi bir enflasyon verisi bekliyoruz A B D'de. Yani yarın gözümüz kulağımız e, A B D'de olacak saat üç buçukta, bunu söyleyebilirim.
Ee, Aziz abi sana bir sorum olacak. Ee, şu an bir izleyen e, yatırımcımız yazmış. Hemen onu soralım. Ee, teknoloji şirketlerinde yön nasıl olur? Bir araştırman var mıdır abi bununla alakalı?
Yok Cihan'cığım. Bir sonraki yayında konuşalım.
Tamam, süper. Ee, bunu not al alacağız. Teknoloji şirketlerinde yön nasıl olur? Onu da söylemiş olduk. Çok teşekkür ediyorum tüm arkadaşlarıma. Ee, arkadaşlar çok teşekkürler. Ee, bizim gün ortası değildi aslında, artık günün sonuna doğru. Ee, böyle bir sürpriz yayın yapmak istedik. Ee, umarım keyifli olmuştur. Umarım faydası olmuştur bu yayının sizlere. Ee, bizler tabii her pazar e, saat dokuzda YouTube'da, Twitter'da e, ve Facebook'ta canlı yayında oluyoruz. Sizlerle beraber oluyoruz.
E, bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle e, şu an izlediğiniz YouTube kanalımıza abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu oluruz. Videolarımızı paylaşabilirsiniz. E, faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız, eş dost, çevreniz olabilir. Onlarla paylaşabilirsiniz. Bu da bizi çok mutlu edecektir. E, bunu da eklemiş olayım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Bizim sürpriz yayınlarımız devam edecek. Ee, yarın çarşamba manşet programıyla canlı yayında olacağız. Onu da izleyebilirsiniz. Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru ile beraber bu canlı yayında oluyoruz. Ee, diğer günlerde de yine sürpriz canlı yayınlarımız olacaktır. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.